Selamünaleyküm. Adım Ahmet Demiralp. Esgevakademi Siyer Dersi'ne hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Mute Savaşı, Mekke'nin fethi ve Taif muhasarası hakkında olacaktır. Dersimizde 7 başlığa ayırdık. Mute Savaşı, Zatü Selasil Savaşı, Mekke'nin fethi, Huneyn Gazası, Evtas Savaşı, Taif Muhasarası ve Tebük Seferi hakkında olacaktır. Birinci başlığımız Mute Savaşı. Bildiğiniz üzere Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra İslamiyet'in önündeki bazı engeller kalkmıştı. Peygamber Efendimiz de diğer beldelere İslamiyet'i yaymak için mektuplar ve elçiler gönderiyordu. Bu elçilerden biri ise Haris'ti. Haris Busra emiri Şurahbil'e gitmişti. Şurahbil'e peygamberin mektubunu verdiği zaman Şurahbil kendisini hoş karşılamamış ve elçi Haris'i orada şehit etmişti. Bu Peygamber Efendimizin öldürülen ilk elçisiydi Haris. Şurahbil uluslararası hukuk kurallarını çiğnemiş, elçiyi öldürmekle bir nevi Peygamber Efendimiz'e ve İslamiyet'e savaş açmıştı. Yani meydan okumuştu. Peygamber Efendimiz derhal fetih hazırlığı yapar ve bunu ashabına iletir. Zeyd bin Harise önderliğinde 3000 kişilik bir orduyu Mute'ye gönderir Bizans'a karşı. Bu savaş Müslümanlarla Hristiyanlar arasında yapılan ilk savaştı, Mute Savaşı. Ancak iki taraf arasında korkunç bir fark vardı. Örneğin Müslümanların sayısı 3000 iken Hristiyanların sayısı 200.000 civarındaydı. Hem asker sayısı hem silah teçhizat bakımından arada korkunç bir fark vardı. Derhal Zeyd bin Harise ashabı toplar, komutanları toplar, istişare eder, savaşla ilgili ne yapalım diye. Ve şehit olmaya, gazi olmaya gönüllü oldukları için savaş yapmaya karar verirler. Ve Bizanslılarla Müslümanlar savaşır Mute'de, Mute Savaşı'nda. İki taraf arasında asker ve teçhizat bakımından fark çok büyük olduğu için Müslümanlar bu savaşta bir bir şehit düşmeye başlar. Komutanlar canı pahasına savaştığı için önce Zeyd bin Harise, daha sonra Cafer-i Tayyar ve Abdullah komutayı devralır, hepsi şehit olur. Daha sonra ordu komutansız kalmasın diye Halid bin Velid orduyu devralır. Halid bin Velid çok üstün yetenekli bir komutandır ve Müslüman iken katıldığı ilk savaştır. Çünkü daha önce kendisi müşrikti. Hatta Uhud Savaşı'nda savaşmıştı Müslümanlarla. Ancak bu savaşta Müslümanların safındaydı. Halid bin Velid bir gece ordusunu dışarıdan sanki yardım gelmiş gibi düşmana izlenim vermiştir. Ordunun arka saflarını ön saflarla, sağdakileri soldakilerle yer değiştirmiş. Düşmana karşı bir gösteri yapmıştır. Sanki dışarıdan bir yardım gelmiş gibi.
Bir sabaha karşı da düşmana ani baskın yapar ve Bizansları püskürtür. Bizanslar geriye doğru kaçmaya başlar. Çok bir kayıp vermesin diye de Halid bin Velid İslam ordusunu alır, Medine'ye getirir. Peygamber Efendimiz bu esnada Medine'dedir. Arada yüzlerce kilometre var. Ancak Rabbimiz zaman ve mekan kavramını ortadan kaldırır ve bu savaşı olduğu gibi Peygamberimize gösterir. Peygamber Efendimiz Medine'deyken Mute Savaşı hakkında bilgi vermiştir ashabına. Zeyd'in şehit olduğunu, Cafer'in, Abdullah'ın, Halid bin Velid'in devraldığını bir bir aktarır. Bu da Peygamber Efendimizin bir mucizesidir Mute Savaşı'nda. Zatü Selasil Savaşı. Zatü Selasil Savaşı, bu savaş Selasil suyunun olduğu yerde yapıldığı için Zatü Selasil ismi verilmiştir. Kudaa kabilesinin Medine'deki hayvanlara saldıracağı, yağmalayacağı haberi gelince Peygamber Efendimiz derhal bir ordu toparlar ve Amr bin As ile 300 kişiyi bu kabile üzerine gönderir. Ancak bu kabilenin sayısı çok fazla olduğu için Amr destek ister Peygamber Efendimiz'den, 200 kişi daha gelir. Yani İslam ordusu 500 kişi olur ve kısa sürede bu olay bertaraf edilir ve hayvanların telaf edilmesi engellenmiş olur. Zatü Selasil Savaşı. Diğer konu başlığımız Mekke'nin fethi. Hudeybiye Anlaşması'na göre bildiğimiz gibi her kabile istediği grubu seçebiliyordu. Bu gruplardan biri de Huza kabilesi. Örneğin Huza kabilesi Müslümanların himayesine girmişti. Beni Bekir kabilesi ise müşriklerin himayesine girmişti. Anlaşmaya göre savaşmak yasak idi. Çünkü 10 yıl savaş olmayacak denilmişti Hudeybiye Anlaşması'nda. Ancak Beni Bekir kabilesi müşriklerle işbirliği yapıp Huzalara saldırmıştı ve Peygamber Efendimiz'e Hudeybiye Anlaşması'nı bozduklarını iletmişlerdi. Daha sonra pişman olmuşlarsa da tekrar anlaşma yapmak isterlerse de başarılı olmamışlardır. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz derhal fetih hazırlığı yapar, durumu ashabına iletir, istişare ederler ve fetih hazırlığını çok gizli yaparlar. Efendimiz müşriklerin hazırlık yapmasını istemiyordu. Çünkü kan dökülmesini istiyordu. Kan dökülmeden Mekke'ye girmek istiyordu. Büyük bir hazırlık yapılır gizli bir şekilde ve 12 bin kişilik bir ordu ile Mekke'ye doğru yola çıkar İslam ordusu. Mekke yakınlarına geldiği zaman orada bir konaklama yaparlar ve geceleyin Peygamber Efendimizin emriyle herkes ateş yakar. Ordudaki insanların adedince ateş yakarlar. Bu durum Mekke müşriklere karşı bir nevi yani Müslümanların çok olduğu siyasi bir üstünlük sağlamak için yapılan askeri tatbikat gibiydi. Ebu Sufyan durumu fark edince derhal ateşlerin yakıldığı yere gider ve o korkunç büyüklük karşısında şaşkınlığını gizleyemez. Efendimizin yanına gider ve orada Müslüman olur Ebu Sufyan.
Daha sonra Ebu Sufyan'a Efendimiz bir görev verir. Der ki Mekke'ye git, Kabe'nin yanında şu ilanı yap. De ki kim Kabe'ye sığınırsa, kim evine kapanırsa ve kim Ebu Sufyan'ın evine kapanırsa onlara karışmayacağız. Yani hepsinin teslim olmasını istiyordu. Çünkü kan dökülmesini istiyordu. Ve Peygamber Efendimiz devesinin üstünde bir secde vaziyetinde yıllardır kendisine yapılan bütün kötülüklere rağmen gururlanmayıp, mağrur, kibirlenmeyip secde vaziyetinde devesinin üstünde Mekke'ye girer ve ordusunu sıkı sıkı tembihler. Hiç kimsenin öldürülmemesini, kan dökülmemesini emreder. Sadece Halid bin Velid'in birlikleri geçerken Mekkeli müşrikler ok yağmuruna tutarlar orduyu, ok atarlar ve iki Müslüman şehit düşer. Halid bin Velid kendisini oklayanları derhal öldürür orada. İki Müslüman şehit olur sadece. 13'ten müşrik orada öldürülür ve bu şekilde Mekke'ye girerler. Mekke'ye girdiği zaman Peygamber Efendimiz derhal Kabe'ye gider. Kabe bildiğiniz gibi putlarla doluydu. 360 tane put vardı burada. Kabe'nin üstünde, içinde, etrafında hep putlar vardı. Peygamber Efendimiz ashabıyla beraber Kabe'nin etrafındaki ve içindeki bütün putları dışarı çıkarıp orada kırarlar, parçalarlar. Mekkeli müşrikler yıllarca taptıkları taşları kendi önlerinde moloz yığını halinde görürler. Ve bu durum onları da etkiler. Daha sonra Peygamber Efendimiz Kabe'nin kapısının olduğu yere çıkar, müşriklere bakar ve benden ne umuyorsunuz derler. Hepsi af dileriz derler. Çünkü sen çok alicenap bir kardeşin oğlusun derler. Peygamber Efendimiz burada fetih hutbesini okur ve hepsini affettiğini dile getirir. Hepsini bağışlar. Daha sonra Mekke halkından biat ister. Buradaki erkekler bizzat Peygamber Efendimizin yanına gelip elini tutarlar. Ona biat ederler İslamiyet yolunda. Kadınlar ise Peygamber Efendimiz onların el teması haram olduğundan söz ile ifade ederler biatlarını. Fetihten sonra Ensar'da şöyle bir endişe meydana gelir. Acaba Peygamberimiz kendi öz yurdunda Mekke'de mi kalır yoksa Medine'ye mi gelir diye endişe ederler. Efendimiz bunu işitince derhal Ensar yanına gider ve der ki hayatınız hayatım, ölümünüz ölümümdür der. Ensar'la beraber Medine'ye gideceğini dile getirir. Böylece Peygamber Efendimiz döneminde Mekke fethedilmiş olur. Huneyn gazası. Huneyn Hristiyan bir yerdi. Hevazin kabilesi ise Hristiyandı ve Mekke fethedilince, Kabe putlardan temizlenince endişe ederler. Acaba aynı durum bizim başımıza gelir mi diye derhal büyük bir ordu hazırlarlar. 20 bin kişilik bir ordu ile hazırlık yaparlar ve bu savaşa ölüm kalım savaşı gözüyle bakarlar. Amaçları İslamiyet'i kökten yok etmek ya da hep beraber ölmekti.
O yüzden savaşa giderken bütün eşyalarını, çocuklarını, kadınlarını da götürmüşlerdir. Peygamber Efendimiz de derhal bu hazırlığı duyunca 12 bin kişilik bir ordu ile düşman üzerine yürümeye başlarlar. Ancak İslam ordusu burada bir zaafa düşer. Hem sayıları 12 bin kişi olduğu için ve ellerindeki aletler de fazla olduğu için derler ki bu orduyu hiç kimse yenemez. Bir gururlanma başlar orduda. Tabi Allah bu gururlanmanın cezasını verecektir Huneyn Savaşı'nda. Huneyn Savaşı'na, Huneyn Vadisi'ne vardıkları zaman düşman orada pusuya yatmıştır vadinin tepelerinde. Müslümanlar ise vadinin alt taraflarında olduğu için savaşırken sıkıntı yaşarlar. Ve müşrikler Müslümanların üzerine ok yağmuruna başlarlar, ok atarlar. Henüz savaş başlamadan Müslümanlar neye uğradığını şaşırır ve bir anda sağa sola geriye doğru kaçmaya başlarlar. Peygamber Efendimiz bu durumu görünce derhal orduya hitap eder. Amcası Abbas da hitap eder. Derhal orduyu toparlarlar ve Peygamber Efendimiz bir avuç toprak alır, müşriklerin üzerine serper. Derler ki o toprak bütün askerlerin gözüne girmiştir, oradaki müşriklerin. Ve Efendimiz Allah'tan zafer için dua eder, zafer ister. Daha sonra Müslümanlar hemen bir araya toplanır, yine savaşmaya başlarlar ve ilahi zafer tecelli eder. Peygamber Efendimizin duası sayesinde Rabbimiz tarafından Huneyn'de zafer verilir kendilerine. Bir diğer savaş Evtas Savaşı. Huneyn Savaşı'ndan sonra bazı müşrikler Evtas Vadisi'ne gidip toplandı. Bunlar savaşmaya devam etmek isteyenlerdi. Peygamber Efendimiz bu savaşı duyunca derhal buraya bir ordu gönderir. Savaş hazırlığı yapılır, ordu gönderilir. Ordunun başında da Ebu Amir vardır. Savaşırken Ebu Amir şehit düştüğü için yerine yeğeni Ebu Musa bakmıştır. Evtas Savaşı'nı Müslümanlar kazanır. Pek çok ganimet ve esir ele geçirilir. Bu esirler arasında Peygamber Efendimizin süt kardeşi Şeyma da vardı. Şeyma, ben peygamberin süt kardeşim deyince Şeyma'yı peygamberimize getirirler. Peygamber Efendimiz kendisini hem serbest bırakır hem kendisine ikramlarda bulunur, sohbet eder ve onu kendi yurduna gönderir. Diğer başlığımız Taif Muharebesi. Yine Huneyn Savaşı'ndan kaçan bir kısım kabile de Sakif kabilesi de Taif'e çekilmişti. Onların kendi öz yurduydu. Bunların niyeti de Evtas'ta olduğu gibi Müslümanlara tekrar savaşmaktı, İslamiyet'i yok etmekti. Savaş hazırlığını duyan Peygamber Efendimiz Halid bin Velid komutasında bir ordu gönderir Taif'e. Taif'in etrafı yüksek surlarla çevrili olduğu için burada aşılmaz surlar vardır ve muhasara uzun sürer, haftalar sürer, yaklaşık 20 gün sürmüştür. Surlar aşılmayınca burada İslam tarihinde ilk defa mancınık kullanılır. Bu mancınığı da İranlı bir sahabe olan Selman-ı Farisi Hazretleri öğretmiştir Müslümanlara. Ancak yine surlar aşılmaz. Oradaki müşriklerin de yiyecekleri fazla olduğu için savaşmaya karar verirler. Uzun süre direneceklerini belli ifade ederler.
Peygamber Efendimiz ashabını toplar, istişare eder ve muhasaradan çekilme, muhasarayı bırakma kararı alırlar ve çekilirler Taif'ten. Ancak çekilirken Peygamber Efendimiz dua eder Taif halkının hidayet bulması için. Muhasara ile alınamayan Taif bir sene sonra kendi rızası ile Efendimiz'e bir heyet gönderir ve İslamiyet'i kabul ettiklerini dile getirirler. Huneyn Savaşı'ndan sonra bugüne kadar ele geçirilmeyen esir ve ganimetler ele geçirilmişti. Binlerce esir ve binlerce ganimet ele geçirilmişti. Bunlar Cirane'de toplanmıştı. Cirane denilen mevkide. Peygamber Efendimiz bu mevkiye gelir Taif seferinden sonra ve buradaki esirler hakkında heyetler gelmeye başlar. Efendimiz'den rica ederler esirleri serbest bırakması için. Peygamber Efendimiz ve ashabı bir kez daha büyüklüğünü gösterip bütün esirleri, binlerce esiri bağışlayıp serbest bırakırlar. Hepsi kendi öz yurduna gider, serbest bırakılır. Buradaki ganimetler de bir kısmı Beytülmal'e yani devlet hazinesine, diğer bir kısmı da adaletli bir şekilde dağıtılır savaşa katılanlara. Muellefi Kulub. Muellefi Kulub Peygamber Efendimizin henüz yeni Müslüman olmuş, önce müşrikken yeni Müslüman olmuş kişilerin gönlünü hem İslam'a kazandırmak hem de bunları hayırlı işlerde kullanmak ve hayra teşvik etmek için onlara yaptığı bağıştır müellefi kulub ifadesi. Peygamber Efendimiz İslam'a henüz yeni girenlere develer, altınlar, gümüşler bağışlamıştır. Buna müellefi kulub ismi verilmiştir. Efendimizin bu hareketi Ensardan bazı toy gençleri rahatsız etmiştir ve Efendimiz'i üzen laflar etmişlerdir. Peygamber Efendimiz onlara yardım etti, bize yardım etmedi gibi sözler sarf edince Efendimiz derhal Ensar'ı toplar ve der ki onlara, onlar ganimet ile dönerlerken siz peygambere döneceksiniz. Buna razı değil misiniz derler. Ensar gözyaşı döker, pişmanlığını dile getirir ve razı ederler ve Peygamber Efendimizle beraber Medine'ye dönerler. Dönmeden önce de Medine'ye Peygamber Efendimiz o gün umresini yapar. Buna Cirane Umresi denilmiştir. Cirane Umresi'nden sonra Peygamber Efendimiz ashabı ile beraber, Ensar ile beraber Medine'ye dönmüştür. Diğer gazve Tebük gazvesi. Tebük gazvesi Peygamber Efendimizin katıldığı son gazvedir. Hristiyan ülkesine yapılan bir gazvedir. Çok uzak bir yere doğru gidildiği için buna Tebük ismi verilmiştir. Suriye ile Medine arasında bulunan bir yerdir. Tebük gazvesi çok zorlu geçmiştir. Çünkü yaz ayına denk gelmiştir. Hava çok sıcaktır, kıtlık vardır ve hurmanların hasat zamanı gelmiştir. Bunu fırsat bilen bazı Medine'deki münafıklar Müslümanları caydırmak için çabalamışlardır. Ancak Efendimizin çağrısına bütün Müslümanlar uymuştur ve 30 bin kişilik bir ordu ile Tebük'e gidilmiştir. Büyük bir savaş hazırlığı yapılır.
Çünkü Tebük tarafından Hristiyanların Arapları Müslümanlara karşı teşvik ettiği, savaşa teşvik ettiği, kışkırttığı haberi gelir. Ya tüccarları Hristiyanların savaş hazırlığı yaptığı haberini getirince büyük bir savaş hazırlığı yapılır ve 30 bin kişilik bir ordu ile Tebük'e gidilir. Ancak İslam ordusu Tebük'e vardığı zaman orada bir dirençle karşılaşmaz. Ne Hristiyanlar ne de müşrik Araplar savaşmazlar Müslümanlarla. Ancak amaç hasıl olmuştur. Düşmana korku verilmiştir. Düşman yıldırılmıştır. Ve Tebük'ten döner Peygamber Efendimiz sahabeleriyle beraber. Dönüşte Medine'deki bazı münafıklar İslamiyet'i bölmek, cemaati bölmek için Kuba Mescidi'nin yanına Mescid-i Dırar isminde bir mescid yaparlar. Ve derler ki Peygamber Efendimiz'e gelin burada namaz kılın, namaz kıldırın derler. Ancak Rabbimiz ayet-i kerime ile Peygamber Efendimiz'i uyarır. Orada namaz kılma der. Çünkü bu mescidin amacı fitne çıkarmaktır. Peygamber Efendimiz bu mescidin hemen yıkılmasını, yakılmasını emreder ve Mescid-i Dırar yakılıp yıkılır. Seferden sonra Peygamber Efendimiz sefere katılmayanları tek tek çağırır, onları dinler. Niye katılmadıklarını dinler. Mazereti olmayanları haklarında hüküm gelmesi için bekleyin der. Ve 50 gün sonra onların tövbesinin kabul edildiği hakkında hüküm gelir. Onlar da bağışlanır. Son konu başlığımız Hz. Ebu Bekir Efendimizin hac emirliği. Hicretin 9. yılında hac farz kılınmıştı. Hac farz kılınmadan önce yine müşrikler burayı tavafa gelirlerdi ancak uygunsuz bir halde tavaf ederlerdi. Örneğin bir tavaf şekli de bazı müşrikler çırılçıplak tavaf ederdi Kabe'yi. Bu durumda Peygamber Efendimiz rahatsız etmişti. Hac farz kılınınca Efendimiz Ebu Bekir'i yerine emir tayin edip onu hacca gönderir. Kendisi bir sene sonra gider. Haccın nasıl yapılacağını Ebu Bekir Efendimiz orada öğretir Mekkeli halka. Hazreti Ali de yeni gelen ayet-i kerimelerle Mekkeli müşriklerle Müslümanlara münasebetlerini düzenleyen ayetler gelince onu ilan etmesi için Medine'ye gönderilir ve Mina'da bir hutbe okur Hazreti Ali. Orada artık Kabe'nin çıplak tavaf edilmeyeceği, buraya müşriklerin girmeyeceği, bundan sonra haccın nasıl olması gerektiğini tek tek ifade eder o Mekke halkına. Dolayısıyla Mekkeli müşriklerle Müslümanlara münasebetler düzenlenmiş olur. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Peygamber Efendimiz'i en güzel şekilde okuyup anlamak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Esen kalın.